Burada yukarıdakiler, isimler Oğuz boyları.
Oğuz boylarının isimleri her bir yaran, başağlar ve yaranalar her bir Oğuz boyunu temsil etmekte. Büyük başağı Hanlar Hanı Bayındır Han'ın temsilcisi. Küçük başağı Esnaf Kahyası Kayı boyunun temsilcisi. Reisim Dede Korkut'un temsilcisi. Yaranalarda hep oturdukları yerlerin üzerindeki mevcut Oğuz boylarını temsil etmekteler. Şöyle ki Çankırılı için de bir yaşam biçimi yaran. Kız istemeye gidildiğinde eskiden oğlunuz yaran oldu mu, yaran meclislerinde bulundu mu diye sorarlarmış. Şu anda da o gelenek devam etmekte. Çankırı Yaran ekibinin çekim dolayısıyla gelen Harun Bey'e biz de kendisini Fahri Yaran Ağa olarak ilan ediyoruz ve poşusunu takıyoruz. Ülke TV'ye de teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Allah razı olsun. <laughs> Takalım abi. Evet değerli dostlar, En İyisi Gezme'nin kıymetli izleyicileri, programımızın burada sonuna geliyoruz. Ben de Allah bana ömür verirse hem memleketim Çorum'a giderken hem de Türkiye'yi gezerken eğer arabamızın tekeri Çankırı sınırlarına girdiği andan itibaren bunu poşu mu diyorduk efendim? Evet.
Poşu diyoruz, evet.
Bunu takacağım. Çankırı'daki birçok çekimimi Allah nasip ederse bununla yapacağım.
İnşallah bey.
Bunu bir emanet kabul ediyorum. Öpüyorum, göğsüme koyuyorum ve diyorum ki yolunuzu mutlaka Çankırı'ya, yarenlere, yaranlara düşürün. Onların sevgisine, muhabbetine, vatan, millet, bayrak, ezan, Türkiye aşkına şahit olun. Türkiye'nin en renkli kardeşleri, en doğal, en organik vatanseverleri. İşte yarenler ve yaranlar. Değerli dostlarımız, karşıdan karşıya geçmek için köprüler kurulur. İnsanoğlu genç yaşında belki hızlı yaşar, ancak yaşı ilerledikçe mutlaka durulur. Burada evler bir ya da iki kat ya, gözünüzün gördüğü her yerde gördüğünüz gibi papatya değerli dostlarımız. Evet, güzel yaşa, tebessüm et, sakın ha yüzünü asma. Bu dünyada da kendini çok fazla kasma. Gördüğünüz gibi bu tarihi evin hemen dibine dikilmiş bu gördüğünüz asma diyoruz değerli dostlarımız. Evlerde yemek dolu boy boy tencere ekranlara geliyor. Gördüğünüz gibi orijinal, yeşil, güzel bir ev ve pencere diyoruz. Evimizin sahibi değerli dostlarımız Kore gazisiymiş. İsmini yeğenlerinden, akrabalarından öğreneceğiz. Öncelikle kendisine rahmet diliyoruz. Kıymetli eşlerine de rahmet diliyoruz. Efendim, insanoğlu bazen çok hararetli.
Bazense pus pus ekranlara geliyor değerli dostlarımız. Kus kus. Bu gördüğünüz tarihi evin hemen yamacında güzel bir bahçedeyiz. Papatyalara da basmak istemiyorum. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ablacığım, buna can mı dayanır ya?
Dayanır.
Kaç saattir ben görüyorum devamlı çevir Allah çevir, çevir Allah çevir, çevir Allah çevir. Nasıl olacak böyle?
Çevire çevire olacak böyle.
Vallahi bu güzel. Buna ne diyoruz abla?
Kuskus.
Hayır hayır şuna.
Tahta tekne.
Tahta.
Bir tek tahta teknede oluyor.
Tekne mi bu?
Evet.
Değerli dostlar, o gördüğünüz yatlar, o yatların yanındaki tahta tekneler var ya, bu gördüğünüz o teknelerden değil.
100 yıllık.
Bunlar gördüğünüz gibi kuskusun yapıldığı bulgur muyuz?
Bulgur.
Bulguru neye dönüştürüyoruz abla?
Kuskusa.
Bu şekil oluyor.
Evet. Şöyle oluyor. En son böyle oluyor.
Bu şekil birinci şekil. Bu şekil ikinci şekil.
Evet.
O şekil üçüncü şekil. Çok hızlı çeviririm. Harun Şen yanımdan çekil mi diyorsun abla?
Evet.
Abla buna bilek lazım ya. Abla yorulmuyor musunuz? Sağ el, sol el, sağ el, sol el. Kaç saat sürüyor bu?
Vay, şimdi başladık. Akşamüstü biter. 5 gibi biter.
Allah Allah.
5-6 saat sürer.
Yani buna değiyor mu?
Değer tabii ki.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet.
Buranın orijinal yemeği mi olacak bu şimdi?
Evet.
Eyvallah. Abla şunu bize bir uzatıver. Şöyle uzatıver bakalım. Şimdi bu kuskus.
Hı hı.
Doğru mu? Bu ne? Oo, beton gibi abla bu.
Bu pilav gibi oluyor. Aynı pilav.
Allah Allah.
Evet.
Olmazsa olmaz diyorsun.
Evet.
Kaç yaşınızdan beri yapıyorsunuz böyle? Kendinizi bildiğiniz bileli. Gel şöyle dönelim. Ablam. <laughs> Abla senin tekne büyük.
Evet, benimkisi büyük.
İlk buraya mı yıkılıyor?
İlk buraya yıkılıyor.
Eyvallah.
Hı hı.
Kaç kilo attınız buraya şimdi?
1 kilo.
Nasıl? Bir kilo mu bu?
1 kiloydu bulgur.
Bulgur bir kilo. Oraya geçiyor.
Evet. Böldük 1 kiloyu, böldük ikiye.
İkiye böldünüz. O hızlı mı gidiyor? Ne çabuk oldu ya.
Çevirmemiz hafif olsun diye.
Ha, onun oradaki tekne ufak olduğu için daha çabuk döndürüyor.
Olduğu için daha çabuk döndüğü için. Evet.
Bu daha mı zor?
Bu büyük olduğu için hep bir tarafa dönüyor. Bu tarafa döndürsen sökülüyor.
Allah Allah.
Evet.
Tek taraf mı çeviriyorsun?
Tek taraf çeviriyorsun.
Sağdan sola mı, soldan sağa mı?
Böyle çeviriyorsun. Sağdan.
Ha, sağdan sola doğru çeviriyorsun abla.
Sağdan. Evet. Bu tarafa çevirirsen çözülüyor.
Olmaz.
Olmaz, çözülüyor.
Mındar olur diyorsun.
Evet.
Tek tarafa mı çevrilecek devamlı?
Evet, tek tarafa.
Ufak teknede de mi öyle?
Evet, o da aynı.
Sonra ne olacak abla? Elek ne işe yarıyor?
Elek biraz büyüyünce eliyoruz. Üstte kalanlar olmuş oluyor. Altta kalanlar yeniden çeviriyoruz.
Abla çektiğiniz zahmete değiyor mu ya?
Evet, çok lezzetli oluyor.
Allah Allah. E niye bir kilo yapıyorsunuz madem böyle elinizi sürdünüz, 3-4 kilo atsanıza?
Lezzetli. Çeviremezsin, çok ağır olur.
Allah Allah. Bir kilo mudur bunun orijinali?
1 kilodur, 6 kilo çıkıyor. 1 kilodan.
Bir kilodan 6 kilo.
6 kilo oluyor.
Evet, kuskusun ana malzemesi değerli dostlarımız bir bulgur, iki böyle tahtadan organik orijinal bir tekne, üç biraz un, sonra bol miktarda yumurta ve ineğin sütü. Doğru mu efendim diyoruz. İşte güzel görüntüler, yolumuza devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, ne diyoruz? Abdest aldıktan sonra, duş aldıktan sonra insan havlusuz olmaz. Gördüğünüz gibi Sakarya'daki bahçelerde avlusuz olmaz. Dediler ki Sakarya'nın en çalışkan isimlerinden birisi dediler. O dediler devamlı sürekli bahçesini sular. Mevsimi geldiği zaman da hasatını toplar dediler.
Toplar ama olmuyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. İsim ne abi?
Fehmi Kaldırım.
Fehmi Kaldırım. Soy ismi kim koymuş abi?
Ne bileyim, her yer asfalt oldu, biz hala kaldırım kaldık.
Fehmi abi yerinde duramıyorsun.
Ha.
Devamlı böyle bir hareket halinde.
Niye böyle?
Sanki la çekil önümden de işime bakayım der gibi bir halim var ha.
Yok. Yok be ya, bu çıkmamış bakıyorum işte, üzülüyor.
E çıkmaz abi. Yani öyle bir dünya yok. Ektim toprağa çıksın. Ektim toprağa çıksın. Ne diyorlar? Toprağı da ara sıra NASA'da bırakacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.